Welcome to Goa. Ceku hazırsan çıkalım balım.
Çalışıyorum.
Flash T V kameramanlığı yapma bak ha.
Benzin yok.
Bakalım kaç paraya fullleyeceğiz. Her yer yemyeşil. Aha bizim şoför de geldi.
Alo.
Hello şoför. Hindistan deyince aklınıza ne geliyor? Kaos, pis, sokak yemekleri.
Gürültü.
Gürültü değil mi?
Korna.
Abi şuranın hiç alakası yok ya. Bak bak sol tarafa bak. Yemyeşil abi her yer. Alışık olduğumuz Hindistan'la alakası yok.
İşte bize gösterilen Hindistan bizim çektiğimiz ilk iki üç videodaki Hindistan. Halbuki bu tarafları da var yani Hindistan'ın. Güzel yanları da var ama kimse bunu göstermedi maalesef.
Herkese yeni bir günden selamlar. Delhi sabahından selamlar. Dün akşam burada kaldık. Bu kaldığımız yere dün akşam geldik. Gece saat birde falan geldik buraya. Nasıl oldu olaylar onları da anlatacağım. Neler yaşadık onları da anlatacağım ama size önce bir içeriği göstereyim. Bu arada kaldığımız semt e, galiba Delhi'deki en iyi semtlerden bir tanesi olabilir. Şöyle bir yerde kaldık abi. İşte kliması var. Şurada banyosu var. Yatağı bu şekilde. Böyle bir yerde kaldık Onur'la beraber. Ee, buraya gecelik ne kadar verdik? Kişi başı yedi yüz liraya falan geldi burası. Airbnb'den tuttuk biz burayı. Dün gece geldik biz buraya. Gece birde geldik. Olaylar nasıl gelişti onu da anlatacağım. Şimdi bizim çıkmamız lazım. Havalimanına gideceğiz. Önce hemen çıkalım istersen Onur. Good, very good, very good room. Thank you very much sir. See you.
So going for video shooting?
Yes, going uh, airport. Go airport. Thank you very much.
Bye.
Aldım aldım o da bende. Garajdaki arabaya bak. Şimdi InDrive'dan taksi çağırıyorum. Havalimanına gideceğim. Ben iki yüz otuz verdim. iki yüz elli üç veren var. iki yüz altmış beş veren var. iki yüz altmış beş veren var. Bunlar rupi tabi. iki yüz elli üç. Puanlara bakalım. Şu abimizin puanı iyi.
Yakın olanı çağır ya.
Bakayım bir on üç dakikaya gelir. altı dakika, bir dakikaya gelir demiş. Şunu kabul edelim o zaman. Semt çok iyi canım. Tertemiz. Şu dairede kaldık. Bayağı iyiydi yani. Herhangi bir sorun yaşamadık. Akşam ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bizim trenimiz vardı. Biz trenle e, farklı bir şehre gidecektik. Abi bunlarda şöyle bir şey var. Treni son dakika alırsan seni bekleme listesine alıyorlar. Biz de bekleme listesini almışlar, tamam mı? Neyse bekleme listesi dedi ki hani tren garına gittim dedim. Bu gelir mi sizce? Bana dedi ki akşam sekiz gibi gelir dedi. Merak etme anne dedi. Olur böyle. Neyse biz bekledik abi akşam sekiz. Tık yok. Dedik gidelim bari hani. Bir de check out da yapmışız yani çıkış da yapmışız otelden. Neyse bastık gittik şeye, tren garına. Ee, tren garına gittik. Adam dedi ki gelmez. Abi dedik hani böyle böyle gelmez dedi. Yarına bilet var mı? Yarına dedi bekleme listesini alman lazım. Ya dedi bir üç gün sonraya bilet alman lazım dedi. Sen dedi böyle alırsan dedi olmaz. Ancak dedi şeyde gidersin hani. Ayakta gidersin. Ayakta sekiz saat on saat yol gideceğiz. Yok onu da biz kabul etmedik.
Tren bileti alamadık. Tren bileti alamayınca rotayı değiştirdik. Rotayı değiştirince e, uçak baktık. Delhi'den Goa'ya gideceğiz. E, Delhi'den Goa'ya da uçak bileti aldık Onur'la beraber. Yaklaşık tek yön iki bin liraya falan geliyor. Buradan eğer trenle gitseydik trenle Goa'ya ortalama yirmi beş saat yok.
Bir buçuk gün, bir buçuk.
Bir buçuk günde gidecektik trenle. Ee, uçakla ise iki saatte gideceğiz ve iki bin lira vereceğiz. Trene de ne kadar verecektik? Eğer first class alsaydık trene de yedi yüz sekiz yüz lira verecektik. Yani bin iki yüz bin üç yüz lira verip uçakla iki saatte gitmeyi seçtik. Hem zamanla tasarruf edeceğiz hem de artık tren stresi yaşamak istemiyorum yani. Şimdi taksi çağırdık bakalım, havalimanına gideceğiz, onu bekliyorum.
Uber, Uber.
Abi taksici bizi bulamıyor. Abiye verdim telefonu.
एक सौ एक सौ बयालीस, one forty three. हाँ जी।
Thank you, thank you sir.
कितना है यार?
Hello sir. <laughs> Kanka ben öne geçiyorum direkt ya. Aa. Thank you.
हाँ, तो मैंने क्या बोला, बैक साइड आ जाओ, बोला था ना।
Adamlar o kadar yardım etti. Thank you very much sir. Taksiye bindik abi. Şimdi taksiyle e, havalimanına gideceğiz. Abi bizi çok zor buldu. Bu çevredekiler yardım istedi. Herkesi aradık ettik. En sonunda e, şey ben WhatsApp'tan adamı konum da attım. Bir şekilde bizi buldu en sonunda taksici abimiz. Kemerimizi takalım. Kemer önemli abi. Versene kanka. Kemer hayat kurtarır. Kazanın ne zaman geleceği hiç belli olmaz. Bu da sosyal mesajdı. Bunu da göz ardı etmeyelim. Sadece ölüler görür. Ama sadece ölüler görürün gözlüğü değil be bu.
Ondan bulursak alalım ya.
Ondan bir tane almak lazım.
Sadece ölüler görür.
Arkadaşlar havalimanına geldik. Güvenlik tedbirlerinden de geçtik. Yalnız uçağımız bizim ikideydi. Saat şu anda bir, uçağımız ikideydi. Ee, uçak rotar yaptı. dört buçuğa attı. dört buçuğa kadar havalimanında olacağız. Ondan sonra da bir aksilik olmazsa İnşallah e, Goa'ya doğru yol alacağız. Son on iki saatimiz biraz sıkıntılı geçti. Gerçekten çok aksilik oldu. Yani konaklama bulamıyorsun, tren iptal oluyor, otobüs, otobüs bulamıyorsun, uçak alıyorsun, rotar yapıyor. Son on iki saat gerçekten felçti. Dostlar selamlar tekrardan Goa'ya geldik. Şu anda Hindistan'ın Goa eyaletindeyiz. Otelimize doğru gitmeye çalışıyoruz. Havalimanından çıkınca sizi inanılmaz bir nem karşılıyor. Ben bunu daha önce Bali'de yaşamıştım. Resmen havası Bali'nin kopyası. Bakalım şehirde veya e, coğrafyada Bali'nin kopyası mı? Aksilikler başımı bırakmıyor yani. Bir türlü kurtulamadım. Ta ileri tarih bir ay sonrasını aldım. Malezya biletim iptal edildi. Mesaj geldi. Uçuş iptal oldu havayolu tarafından diyor. Ya her şey o kadar aksi gidiyor ki. Çat bildirim geldi telefonuma. Çufçu Hoca videosunda e, telif hakkı nedeniyle kaldırılmış. Ya ne telifi? Tamamen ben çektim o videoyu yani, ne telifi?
Ee, bu Çufçu Hoca'nın ekibi telif yollamış. Ne üzerine yollamışlar? Pro şey, kapak fotoğrafında kendi fotoğrafı varmış. Videonu kötülüyormuş falan. Lan ne kötülüyor video seni? Sen çuf yaparak güzel toparlayabilir misin ki zaten? Neyse ya. Ben de YouTube'a yazdım. Ya kardeşim adam videonun içerisinde gönüllü vardı. Bana çuf da attı yani. <laughs> Tamamen gönüllüydü. Severek yaptı bu işi. Ben de dedim böyle böyle. Yazdım işte YouTube'a gönderdim. Kaldı açın dedim videoyu ya dedim. İnanmayın siz buna dedim. YouTube inceleyeceğiz falan filan dedi. Bakalım ne olacak o olay. Şimdi Goa'da önce kalacağımız yere bir gideceğiz. Şehir merkezine doğru bir gideriz. Otele bırakırız kendimizi. Ondan sonra neler yapacağız bilmiyorum. Motor kiralarız büyük ihtimal. Size Goa'yı anlatmaya çalışacağım. Bali mi Goa mı hep muhabbeti oluyordu. Farklarını göstereceğim. İki taraf. Bali'yi görmüş biri olarak Goa'yı anlatmaya çalışacağım. Welcome to Goa. Şimdi buradan taksiler size direkt saldırıyor, tamam mı, çıktığınızda. Bunların kendine has bir uygulaması var. Yani Uber yok burada. Ee, işte efendime söyleyeyim InDrive yok burada. Burada ne var biliyor musunuz? Go Milers diye bir uygulama var. Abi uygulamayı hallettim. Go Milers diye bir uygulama. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunda nakit diye bir olay yok. İlle para yüklemeniz gerekiyor. Belki de ben ilk e, turumu atacağım. Yani ilk e, siparişimi verdim diye. E, bana ille dedi ki para yüklemen gerekiyor. Kredi kartıyla para yükledim. Ondan sonra taksi geliyor. Tabii taksi gelmeden önce burada taksiciler yanıma geldi. Bana saçma sapan fiyatlar söylediler. Şu anda beş yüz seksen beşe gideceğim Hindistan rupisine. Bana bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz dediler. Dedim ki bak yedi yüz vereyim. Gel götür beni, uğraştırma uygulama. Yok yedi yüz hayatta olmaz. Şimdi uygulamayı hallettiğimi yanımda gördü, tamam mı? Dedi ki yedi yüz olur. Dedim geçmiş olsun. Biz hallettik. Adam geliyor, ayıp olur hemen. Onur bura bayağı iyiymiş lan. Şunları çıkartalım.
Geç geç.
Oo bayağı iyiymiş oğlum. Salonu malonu var. Oo içerisi tertemiz kokuyor. Tuvaleti. Mutfağı. Burada ne var? Yatak odası burada abi. Kalacağımız yere geldik. Kalacağımız yer harbiden çok temiz. Buraya iki gece için bin T L verdik iki kişi. Yani kişi başı beş yüz liraya falan geliyor nereden baksan burası ya.
Çamaşır makinesi var oğlum.
Abi salonu var ya.
Ya boşver sana, çamaşır makinesi var.
Ya ne var, ben en kötü elde yıkıyorum zaten. Yıkayacağım bir tişört.
Klimayı aç, kurban olduğum klimayı aç.
Aç aç klimaya çık bırak da ev bayağı bir şey olsun. Oğlum burası ev yani, otel odası falan değil yani. Buzdolabı, muzdolabı, burada kalırız bayağı ha. Ama yataklar da ayrı olsa iyiydi neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tek yatak.
<laughs> Tek yatak. Durum bu. Videoyu kapatıyorum. Yarın devam edeceğiz. Yarın Goa'yı gezeceğiz. Videoyu bitirmiyoruz. Devam ediyoruz. O yüzden videoyu kapatmayın arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar Goa'dan ilk günden herkese selamlar. Videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Kaldığımız yerdeki abiye dedim ki abi bizim bir motor lazım. Adam çok iyi bir adam ha. Bak otel sahibi çok iyi bir adam. Bir de aile oteli burası.
Abi adam hemen motor işini çözdü. Bize bir motorcu yolladı, hemen geldi motor. Kaldığımız yer tamamen aile oteli abi. Bak otel sahibi bu abi. Eşi, çocukları, annesi hepsi birlikte yaşıyorlar. Günlüğünü dört yüz rupiden kiraladık. dört yüz Hindistan rupisi. Motorumuz bu. Yeni bir motor. Çok eski değil. Temiz, vuru kırığı da yok. Frenleri mirenleri de fena değil. Bugün Onur'la yola çıkıyoruz. Allah kaza bela göstermesin Onur be.
Amin inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Dünden beri çok aksilik yaşadık ama bu sefer şeytanın bacağını kırıyoruz.
Evet, artık tadını çıkaralım.
Evet.
Goa'yı gezelim. Size Goa'yı gösterelim. Bali, Goa karşılaştırması çok oluyordu. İşte burası diyorlardı Bali'nin çakması falan filan. Ee, ben de öyle biliyordum burayı. Bakalım nasıl bir yer? Harbiden bir Bali'ye benziyor mu? Benzemiyor mu? Gelinir mi? Gelinmez mi? Goa ucuz mu? Değil mi? Size her şeyi anlatacağım. Şimdi hazırsanız artık başlayalım. Ceku hazırsan çıkalım balım. <laughs> Evet, yola çıkıyoruz. Haydi bismillah. Allah kaza bela göstermesin be. Flash T V kameramanlığı yapma bak ha.
Çalışıyorum.
Bu arada Flash T V kameramanlığı niye diyorum ben sürekli? Onur radyo televizyon mezunu. Ben de radyo televizyon mezunuyum. Onur Flash T V'de çalışıyordu ve kameramandı.
O gördüğünüz halayların falan hepsini çekmişliğim var arkadaşlar.
<laughs>
Trafik soldan akıyor Tolga.
Oo, trafik soldan akıyor, pardon. Sorry, sorry, sorry brother, sorry. Oğlum trafik soldan akıyor, unuttuk ha. Hatırladık, gözünü seveyim.
Tamam tamam, trafik soldan akıyor.
Aga şimdi hop, yol verelim. Bekle, yol verelim. Biz bu taraftan devam edeceğiz de. Buyur dayı, sen de geç. Tamam, başka gelen var mı? Yok. Ben atlıyorum. Haydi billah. Haydi bakalım.
Çakıllara girme çok.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı.
La benzin yok.
O harbiden benzinci vardı. Nerede o?
He?
Benzinci vardı burada hemen.
Benzinlik arkada kaldı. Bu full mü şu an, boş mu? Boş.
Kanka boş boş. Boş depo.
Boş da arkada kaldı benzinlik.
Allah'tan gördük ha. Oğlum söylemesen gidiyorum ha Kamil gibi. Gördüm gördüm. Onlar gelene kadar üç kere geçeriz.
Şurada bak, India Oil.
Gördüm gördüm. India Oil'den alacağım hemen.
Sinyal.
Vereceğim sinyalle arkamdaki bir abiye bir yol vereyim de. Abi neyle geliyor sen bir görsen. Tamamdır, verdik sinyalimizi. Tekrardan bir kafa kontrolü. Ya ben normalde motor kullanan biriyim hani. Motor tecrübem de var ama bu işler yine de dikkat yapmak lazım yani, öyle hiç belli olmaz. Dayı hangi pompa boş? Okey, okey dayı. Cash, cash, okey dayı. Bizde yanlış olmaz, cash. Alo. Şimdi kanka şöyle kapatalım.
Okay. Full.
Full, yes.
Yes, full. Bakalım kaç paraya fullleyeceğiz. Şu anda üç yüz rupi oldu. üç buçuk litresi. Git bakalım. From Türkiye.
So you from Turkey?
Türkiye, yes, Türkiye. Fullendi mi? Bak ne kadar fullenmiş. dört yüz otuz rupiye dört nokta beş litre benzin aldık. Thank you. Çok pahalı değil. Benzin de ucuz. Motorla gezerken burada durduk. Size şu manzarayı göstermek istedim. Yani Goa'yı geziyoruz ama motorla abi etrafın her yerine var. Çevreye falan bakıyoruz. Her yer yemyeşil. Yemyeşil, tamamen bakir yerler. Çok böyle gelen falan giden olmamış. Çok turist gelmemiş galiba buralara. Hani burası bir Bali gibi değil böyle. Bali aşırı popüler biliyorsunuz. Ama burası biraz daha bakir kalmış diyebilirim. Daha sakin, daha az insan var, daha az turist var. Ve burada yerel halk biraz daha samimi. Böyle her şeye böyle para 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 demiyorlar. Biliyorsun Bali'de canın nereye girmek isterse hep para veriyorsun, para ödüyorsun birçok yere. Burada o yok ama. Oldukça sessiz, sakin. Bakar mısınız ya etrafa? Yemyeşil. Hello sir. Hello. How are you? How are you? Ha, okey. Çoban, okey. Dayımızın çok İngilizcesi yok. Sanki benim var. Benim de yok ama anlaşamadık ama el, el kolda anlaştık. Ben çobanım dedi bak dayı mesela. Bir şekilde anlaştık yani. Abi yollar harika. Uçsuz bucaksız ve çok güzel. Hello. Aha, bizim şoför de geldi.
Alo.
Hello şoför. Kral nereye?
Ben görmüyor musun?
Ya buralarda yemyeşil yerler. Bakalım daha tanıyacağız, daha gezeceğiz buraları. Daha nereler var göreceğiz.
Seni yürütmek istemedim ama dikkat.
Ulan düşüyordum lan. Vallahi düşüyordum ha.
Aman dikkat. Aman dikkat. Seni yürütmek istemedim, buraya kadar geldim.
Eyvallah kral. Hadi gidelim o zaman. Farklı bir şehire geldik. Bakalım bir de bu şehri görelim. Burada bir de iki tane sahili var, plajı var. Bir de onları göreceğiz bakalım. Onlarda durum ne? Şu anda farklı bir şehirdeyiz. Baga Beach diyor bak mesela. Biz Baga Beach'e gideceğiz. Yalnız bura bizim kaldığımız yerden daha iyi sanki ha. Yani ilk gittiğimiz.
Burası tam sahil kesimi işte ya.
Evet. Tam yazlık yerler yani.
Antalya kaç gibi düşünebilirsin.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Ben şöyle aradan gireyim mi? Eyvallah krallar. Aman.
O neydi lan?
O neydi oğlum?
Kafamızın üstünden geçti direkt Turan.
La sıfır geçti ha. Kuştu ama ne kuşuydu Allah.
Kartal olabilir mi?
Ne?
Kartal olabilir mi?
Yok kardeş ne kardeş, ne yapıyorsun sen ya? Ağalar ben de geçeyim.
Araya girme ben.
Dayı bu araba buraya bırakılır mı dayı Allah aşkına ya?
Bak olmayan yerde trafik yapıyoruz ha. Oo, burada eğlence, müzik falan herhalde gece başlıyor. Dayım ne oldu? Hadi abi. Abi ne gereksizler duruyoruz hadi ya. Oo, ben şu dayıyı alayım ya. Dayı sen bizi bitirdin ha. Vallahi bitirdin bizi ya. Şimdi nereden gidelim? Baga, Saga Beach buradan diyordu galiba.
Soldan akıyor trafik.
Eyvallah. Bu hatırlatmayı yaptığın için teşekkürler Onurcuğum. Şöyle her yere bir çek yapalım. Yürü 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 yürü. Sessiz bir yer ya. Çok insan yok ha.
Belki akşam kalabalık olur. Gündüz çok sıcak çünkü.
Belki akşam evet. Kanka bu taraftan konuş. Mikrofon bu tarafta.
Nasıl oğlum ya?
Ya böyle tut konuş da ne olacak?
Belki akşam kalabalık olur. Sıcak çünkü çok şey, gündüz çünkü çok sıcak oluyor.
Evet olabilir ama zaten herkes sahildedir büyük ihtimal.
Baksana konuşamıyorum bile. Ya büyük ihtimal.
Ne yazıyor aga orada? Baga Beach devam. Haritaya bakalım.
Araba yola atlayabilir ha. Ben duruyorum ya. Ben duruyorum ya.
Dayı bize de bak dayı, bize bak ya. Hello. Ha, thank you. Maybe later. Okay. Arkadaşlar sahiline geldik. Şimdi size bir de sahilini göstereyim bakayım buranın. Bakalım beğenecek misiniz? Yalnız buranın sahili oldukça büyük. Yani deniz tatili düşünüyorsanız Goa'da, ki zaten Goa'ya gelen başka ne düşünür? Deniz bayağı bir dalgalı. Artık bugüne özel mi yoksa bu plaj mı öyle bilmiyorum ama Bali'ye gidenler de bilecektir zaten. Bali'nin de böyle sahillerinde çok böyle denize girebileceğiniz yerler az. Genelde hep sörfçüler oluyor. Ama sahili çok iyi. Yani harbiden kumu falan çok iyi. Burada gün batımı bayağı iyi diyorlar. Gün batımına da bakmak lazım. Genelde ağırlıklı Hindistan vatandaşları var. Yabancı turist sayısı gerçekten oldukça az. Buralarda yürümek rahat ama ha. Yalnız yani sonu yok ya plajın sanki. Plajın uzunluğu çok uzun ya. Onur ne diyorsun?
Kendime acil terlik almam lazım. Ayakkabılarla olmaz bu şekilde.
E bir tane. Bir zahmet. <laughs>
Ama bardağın doğu tarafından bak, kundura değil en azından, spor ayakkabı.
Sahile ne diyorsun?
Sahil güzel. Vallahi beklemiyordum. Beklemiyordum ya, daha bir sürü böyle bunun gibi beach var. Gidip bakmak lazım. En güzel hangisi karar vermek lazım.
Şeylere sahil bayağı uzun. Sonu görünmüyor neredeyse.
Evet.
Muhabbet ede de gidelim dedik ya. Ee, şimdi farklı bir tane daha sahil var burada. Oraya doğru ilerliyoruz. İlerlerken dedik ki kamerayı açalım, hem muhabbet edelim hem de size etrafı gösterelim. Onur şurayı göstersene ya. Abi müthiş yerler ya. Hindistan deyince aklınıza ne geliyor? Kaos, pis, sokak yemekleri, gürültü değil mi?
Gürültü. Konra.
Abi şuranın hiç alakası yok ya. Ya bura bana sürekli Hindistan'da olduğumu unutturuyor ha. Sıkılmazsın ki burada. Sürekli yeşilliği izle.
Yalnız burası büyük ihtimal böyle bir iki sene sonra gelişir, ondan sonra daha güzel olur gibime geliyor.
Abi bir iki seneyi bilmem ama bak Onur ben sana söylüyorum net on senesi var. Ama o da nasıl on sene biliyor musun? Turizme atılım yapmaları lazım. Biraz daha çevre düzenlemesi, biraz daha turizmi çekecek, turisti çekecek şeyler yapmaları lazım. Hindistan'ın bir de kötü bir kimliği var dünyada. Ama Goa'yı dünyaya açmaları lazım ya aslında.
Tanıtmaları lazım da işte.
Evet abi, bilinmesi lazım. Çok güzel yerler ya.
Ama nasıl yaparlar, nasıl tanıtırlar, o kafa var mıdır yok mudur? Öyle bir turizm bakanı bulacaklar yani.
Sanki Bali'nin terk edilmiş hali gibi biliyor musun? Abi şuraya bak, bak bak sol tarafa bak. Yemyeşil abi her yer. Alışık olduğumuz Hindistan'la alakası yok.
İşte bize gösterilen Hindistan bizim çektiğimiz ilk iki üç videodaki Hindistan. Halbuki bu tarafları da var yani Hindistan'ın. Güzel yanları da var ama kimse bunu göstermedi maalesef.
Ya gelen olmuyor ya buralara.
Ya gelen olmuyor da bak işte geldik gördük yani beğendik.
Şans vermiyorlar.
Yani ailecek bile gelinir öyle söyleyeyim yani tatil amaçlı. Ama Goa'ya yani sadece buraya.
Gelinir evet. Goa'ya, evet, Goa'ya gelinir. Direkt zaten İstanbul'dan Goa uçuşları da var galiba. O kadar da pahalı değil ha Goa uçuşları. Hindistan hava yolları var. Indigo falan, Indigo galiba. Indigo buraya direkt uçuyor.
Abi Antalya'ya yani Kaş'a Kalkan'a gidip kırk elli bin lira villa parası verene kadar buraya yirmi bin lira işi bitirirsin yani. Ve krallar gibi yaşarsın.
Tabii tabii. Çok rahat. Tren olayı şey, uçak biletini ben size söyleyeyim mi? Indigo'nun sitesinden takip edin. sekiz on bin liraya git gel çözersin uçağı.
Ki on bin lira da burada yemezsin zaten.
Yemezsin. beş lira konaklamaya ayırsan, beş lira da yeme içmeye ayırırsan yirmi liraya harbiden bitirebilirsin bu işi.
Ve bu söylediğimiz rakam lüks olmak kaydıyla yani.
Tabii tabii adam akıllı yerde kalırsın. Mesafeler birbirine uzak değil aslında, yakın. Ama mesela biz bir yere baktık altmış kilometre ileride. Oraya sonra gideceğim tabii de. Oraya mesela iki saat yol verdi. İşte tek şeritli yol ya. Bir de ben dikkat ettim. Bu adamlar dinine aşırı düşkün. Abi her yerde kesinlikle bahçelerinde bir tapınakları var abi. Kesinlikle. Yani Goa'da ben bunu gördüm. Delhi'de ne bileyim bu kadar dikkat etmedim ama Goa'da bayağı dinine düşkünler. Motoru şimdi buraya park ettik. Farklı bir yere daha geldik. Şöyle bir sahili var. Birçok insan da buraya gün batımı izlemeye geldi. Birazdan gün batar. Biliyorsunuz mübarek hayvan olduğu için burada bu e, şeylere dokunamıyorlar. İneklere falan dokunamıyorlar burada. Onlar da istediği yere gelip gidebiliyor. Ya sahile gidelim bakalım Onur. Var mı buradan aşağı iniş? Ufak ufak var. Ama önüne bak ha Onur. Dikkat et.
Gün batımı harbiden çok güzel burada ya. Ama yine burada da böyle denize girileceğim bir deniz yok burada da hala. O denize girecek yerleri hala daha bulamadım. Ya bugün hava böyle ya da komple buraların birçoğun yerinde denize girilmiyor dalgalı oldukça. Tamamen yerel turist var ya. Ne diyorsun beyaz şapkalı çocuk?
Vallahi ne diyeyim kanka, yani şuraya baksana ya, bildiğin tropikal bir orman içinde, içerisindeyiz ya.
Evet, baktığın zaman şey çok güzel.
Yani arkamız orman, önümüz deniz.
Konumu falan çok güzel canım. Yeşillik her yer. Yol boyu da öyleydi.
Yani
Ama işte bakın insanlar biraz sıkıntı. Bakın bira şişelerini görüyor musunuz? Bira şişeleri bir yerlerde.
abi her yerde. Yani böyle kendini bilmez. Çok affedersiniz ama pislik insan her yerde var abi.
Her yerde var canım.
Yani ne, niye atıyorsun yani şişeyi oraya?
Ama işte bura yani biraz da bura mimlenmiş ya.
Kalk öbür tarafa çöpe at işte, ne kaybedersin?
O da var. Şimdi Hindistan deyince aklına çöp geliyor. Aa, görünce hemen kızıyorsun ama tabii her yerde var.
Ya yemek yemeye gidiyoruz. Bak yemek yemeye gidiyoruz. Tepsimizi bile kendimiz kaldırıyoruz ya. Hani bunlar yok abi.
Birazdan sanatını icra edecek. Ama bu kumsalların hepsi ücretsiz, haberiniz olsun. Yani herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Herkes çok rahat şekilde girebiliyor. Neyse biz buradan da şimdi uzarız. Başka bir yere daha, Goa'nın başka bölümüne daha geçeriz. Arkadaşlar artık günü bitirelim. Geldik şöyle bir sahile. Şu müzik de açıyorlar buradan sürekli var ya. İnşallah ses gelmiyordur çok. Telif yemeyelim bir de. Artık kapatıyorum videoyu. Şimdi Goa'da ne yaptık? Goa'da bugün ilk gün bölgeyi bir tanımaya çalıştık. Bölgeyi tanıdık biraz. Yarın da en erken saatlerde hemen kalkıp motorumuza binip buradan yaklaşık iki buçuk saat mesafedeki Palolem'e gideceğiz. Goa'yı tanımaya çalışıyoruz. Size de anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Umarım Goa'yı beğenirsiniz. Bu Goa videolarını beğenirsiniz. Yarın belki daha iyi yerlere gideceğiz. Daha iyi insanlarla tanışacağız. Biraz daha insanlarla belki kaynaş olabiliriz. Hani yerel halk tanıyabiliriz belki. O yüzden artık videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese Hindistan'ın Goa eyaletinden hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.